Merhaba arkadaşlar. Bugün evde yaptığım fizik tedavi hareketlerini göstereceğim size. İlk olarak bir buz, bu şekilde 0.5 mililik suyu buza atıyoruz. Buz haline geliyor. Ondan sonra ilk hareketimizi bununla yapacağız. Evde silindiriniz yoktur büyük ihtimalle. Benim de yok. O yüzden böyle bir yöntem gösterdi fizik tedavi hoca. Şu şekilde ayağımızı parmak ucuna kadar gidip getiriyoruz. Bu hareketin çok kolay gibi gözüküyor ama yaparken ilk zamanlar çok zorlanacaksınız. Ama denemekten vazgeçmeyin. Devam edin. Zamanla çok basit hale gelecek. O yüzden mesela ilk zamanlar 2-3 dakika yapıyorsanız, yani bu hareketi 5 dakika yapıyoruz. Zamanla 15 dakikaya kadar falan çıkacak yani. Ben mesela 5 dakika 5 dakika yapıyorum. 5 dakika yapıyorum. Sonra bir hareket daha var. Havlu hareketi. Onu yapıyorum. Aralarına set set koydum. Bir onu yapıyorum, bir onu yapıyorum. Bir onu yapıyorum, bir onu yapıyorum. Öyle 3 set gidiyorum. Ya da onların üçü toplam yarım saat sürüyor. Bu hareket çok yararlı. Hem buz olduğu için ödemi dağıtıyor. Hem de damar yollarını da açıyor. İlk zamanlar böyle yaparken çok zorlandım. Sonradan çok kolay gelmeye başladı ve çok yararlı bir hareket. Ben çok yararını gördüm. Ondan dolayı çok tavsiye ederim bu hareketi. Şimdi video uzun olmasın diye azar azar göstereceğim. Siz 3 tekrar 5'er dakika yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu birinci hareketimizde. İkinci hareketimiz havluyla olan hareket. Havlumuzu böyle seriyoruz. Sonra ayağımızı koyup parmak uçlarımızla, ilk zamanlar parmak uçlarınız çok çok zorlanacak. Ama yapamayacak gibi olacaksınız ama yılmayın. Yapmaya devam edin. Zamanla parmak uçlarınız güçlenecek. Zaten parmak ucunuzu çok sıktığınız zaman şu arka taraflarınız çok kasılacak. O kasıldığı zaman zaten o arka tarafını hissettiğiniz zaman çok mutlu olacaksınız. Zor ama güzel bir hareket. Bunu yapacağız tekrarlayıp. Ben 1, 2, 3 defa göstereceğim. Şu an yaparken bile çok zorlanmıyorum. Ama parmak uçlarım çok acayip hareket ediyor. Ondan dolayı arada kramp oluyor. Parmak uçlarım kramp oluyor. Nasıl diyeyim size, uyuşuyor. Yani ilk defa yaşadığım bir şey. Ama o kramplar da sordum doktora, normal dedi. Yani normal zamanda bile o parmakları o kadar kullanmıyorsunuzdur yani. Ben size o kadar ne söyleyeyim. Şu an yaptığımız hareketlerle aslında fizik tedavi hareketlerinin normal zamanda da yapılması gerektiğini bana gösteriyor. Hiç kullanmadığım yerleri kullanıyorum, parmak uçlarımı.
Belki de normal hayatta bu parmak uçlarını çok kullanıyoruz. O yüzden fazla gerek kalmıyor ama şu anda çok hissediyorum. Şu anda 3 defa gösterdim. Hızlı hızlı. Hani siz yapabildiğiniz kadar. Bunu ben 10 kere yapıyorum. Sonra 5 dakika buna dönüyorum. Sonra bunu 10 defa. 5 dakika bu, 10 dakika bu, yarım saate yakın sürüyor. Sonraki hareketim esneme hareketi. Şu şekilde elimi koyuyorum. Sakat olan ayağınız hangisiyse o geride kalacak. Benim sol ayağım. Gelebildiğim kadar geriyorum. Gelebildiğim kadar geriyorum. Şu arkayı hissetmeniz lazım. Gelebildiğim kadar geriyorum. Gel, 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 gel. Hisset, hisset. Çok acıyacak. Çok acıyacak. İlk zamanlar çok acıyacak bu hareket ama var ya, yürümenize çok katkı sağlayacak. Çünkü arka tarafı güçlendiriyor esnediği için. Güçlendir, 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 güçlendir. Şöyle dayanabildiğin kadar dayan. Dayanabildiğin kadar dayan. Dayan, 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 dayan. Böyle bunu da 3 tekrar yapıyorum. Yani zorlayabildiğim kadar zorluyorum. Bir kere daha göstereceğim. Esneyebildiğin kadar esne. O arkayı sonuna kadar hissetmen lazım. Evet, canın yanacak ama zamanla daha fazla dayanacaksın. Zamanla daha fazla dayanacaksın. Şu anda arkayı çok fazla hissediyorum. Zorla kendini, zorla. Yapabildiğinin bir tık üstü. Bundan sonraki hareketim bana gösterilen şu şekilde düz bir şekilde atmaya çalışın. Sakın atamıyorum demeyin. Yaptıkça atabiliyorsunuz. Böyle 10 tur gidip gelmeniz lazım. Düz yürüyebilmeniz için. Sonraki hareketim ileri geri parmak uçlarında. Bunu ilk zamanlarda koltuk değneğiyle yapın. İlk zamanlar yapması çok zor. Hatta diyorsun ki ben bunu nasıl yapacağım falan. Şu an ben bile o seviyeleri geçtim.
Ama göstermem gerekirse aletlerim şu anda benim yanımda değil. Benim önümde şöyle bir alet. Dört tekerlekli şey var benim. Şu şekilde tutunuyordum hafif destek alarak. Şunu tekrar çalışıyorum. İlk zamanlar acayip zorlanacaksınız. Şu şekilde. Yavaş yavaş tek eli. Yavaş yavaş ondan sonra tek başıma yapmaya başladım. Bu hareketi de dayanabildiğiniz kadar yapmanız lazım. Hatta hani en fazla şöyle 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 parmak ucunu ne kadar sarsabilirsiniz sarsın. Ben bunu spor salonunda gördüğünüz gibi alette yaptığım için benim arka taraflar bayağı güçlendi. Şu. Bu hareketi de bir 10 dakika 15 dakikaya yakın yapıyoruz. Yani şu an yürümem şu şekilde. Hafiften sekiyorum. Onun haricinde yürümem güzel. Dışarıdayken de hafiften sekiyorum. Korkuyorum. Çok korkuyorum. Ama bu da ayağım güçlendikçe, kendimi güçlendirdikçe rahatlayacak. Bu süreçte beni tek kötü etkileyen şey kilo oldu. Onu da koşmaya başlayınca eski sporcu olduğum için ip atlamaya da başlarsam kısa sürede halledeceğimi düşünüyorum. Şimdi annemle olan kısma geçeceğiz. Ben o kısımda bende bant yok. Ondan dolayı bana şeyi vermişlerdi. Bu ameliyat sırasında bir bacağım kan pıhtılaşması olmadığı için bu çoraplardan vermişlerdi. Ayağıma takıyordum. Bu çok esnek olduğu için ayak hareketlerimi ben bununla yapıyorum. Eğer elinizde varsa bununla da yapabilirsiniz. Şimdi annemle olan kısma geçeceğiz. Dur dur. Şimdi annemle beraber fizik tedavi hareketlerimizi yapıyoruz. Annem bu işin piri oldu. Ayağımdan kurt kurt sesler geliyor. Hani kurt kurt sesler gelince normal yani. Zorlayabildiği kadar zorluyor. Hani şu an ben son evredeyim. Annem ilk başta eliyle yapıyor. Bu hareketleri fizik tedavicinin yaptığı hareketlerin aynısı bu arada.
Aa, o yine.
Kurtladı değil mi? Ayağım kurt kurt ediyor çünkü 2 gündür hava karlı olduğu için fizik tedaviye gidemiyorum. Orada da kurtlatmıyorlar. Şimdi annem baya baya kurtlatıyor. <laughs> Hani şu an çut çut ses geliyor.
Ta şurasından geliyor.
Benim acı eşiğim biraz yüksek olduğu için beni zorlayabildiği kadar zorluyor. Allah razı olsun annemden. Zaten iyileşmemdeki en büyük katkılardan birini annem verdi. Allah razı olsun.
İlk başta bu şekilde zorluyor. Bu şekilde ileri geri yapıyor. Bu hareketleri yaparken Berfin istiyorsan annemin eline biraz daha yaklaş. Berfin yaklaş anneme. Yaparken görüyorsunuz ayağımın alt kısmından destek alıyor. Parmak uçlarımdan değil altından. İndirirken de biraz üstünden alıyor. Bu şekilde ileri geri yapıyor. Sadece bileklerimi ileri geri yaptırıyor. Şimdi sağa sola yapacak. Evet, bu biraz acıtıyor. Bir eliyle alttan kavruyor. Bir eliyle üstten. Bu kısma doğru 10 tekrar yapacağız. Biraz acıtıyor. Fizik tedavici biraz daha acıtıyor ama ben anneme daha fazla zorlaştırdığım için fizik tedavici de aynı gibi denk geliyor. Ben gidince çok zorlamıyorum. Evde yaptığım için zaten annem beni zorluyor. O yüzden fizik tedavicilerden çok korkmayın. Zaten genelde stajyerlere yaptırıyorlar. Benim hiç hoşuma gitmiyor. Yoruldukları için. Şimdi diğer tarafa doğru yapacak. Zorla anne biraz daha. Şu an kurt kurt sesler geliyor. Siz duymuyor olabilirsiniz. Ben çok iyi hissediyorum. Ama zorlaması lazım. Anne böyle demeyin. Bana nazik davran. Anne bana nazik davran. Of canım yanıyor. Of şöyle oluyor böyle oluyor demeyin. Vallahi fizik tedavici daha fazla yoruyor. O yüzden anneniz en azından bir tık daha yufka yürekli bu konuda. Oraya gidince hiç acımıyorlar. <laughs> Değil mi anne? Bu yaktı işte. Açıldı ya ondan. Anne yeter. Bu varis çorabıydı bu arada. Sonradan ismi aklıma geldi. Yeğenim hatırlattı. Şimdi varis çorabıyla çekebildiği kadar çekiyor. Ben de ileri geri yapıyorum. O sırada gevşetiyor. Çek anne. Çek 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 çek.
Çek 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 çek.
Çekince oluyorum kendimi. Bırak. Bu üç seviye ilk başta azar azar oluyor. Sonra hızlanıyor. Çek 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 çek.
Bırak. Böyle biraz tutun çektikten sonra. Hemen bırakmayın, salmayın. Bırak. Bir daha.
5 kere.
Hani videoyu kısa çekelim diye az yapıyorum şu anda. Bunu 10 tekrar yapın. Ama ben video için kısa çekeceğim. Çünkü video çok uzun oluyor. Böyle annem oradan zorluyor. Ben de kenara doğru ittiriyorum. Biraz tutun çektikten sonra. Hemen hemen ileri geri yapmayın. Biraz hani biraz daha kas.
Ona kadar Ona kadar saysınlar, bıraksınlar.
Aynen. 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 Anne, biraz yukarı çeksene çorabın üstünü. Heh. Bir çek biraz daha. Yok, elini, kol kısmını. Heh. Şöyle 10 tekrar 3 defa dönün. Yani yapabildiğiniz kadar yapın. Kurt kurt sesler geliyor şu anda. İlk zamana gelmiyordu. Son zamanlarda geliştikçe gelmeye başladı. Şu hareketler fizik tedavide yaptığınız hareketler, daha fazlasını yaptırmıyorlar zaten. Ben size söyleyeyim. Son olarak kendime doğru çekme hareketi. Bunu kendi elinizle de yapabilirsiniz. Ben anneme yaptırıyorum. Çünkü bu sefer ayağıma daha fazla odaklanabiliyorum. Bunu yaparken de annem elini bana doğru kaldırdığı için ayağıma değmemesi lazım. Ayağıma değerse etkisi kayboluyor. Zorlayabildiğiniz kadar zorlayın. Aşağı doğru. En çok bunda kurtluyor. Bunu da yeter anne. Bunu da onar tekrar şeklinde yaparsanız fizik tedavi hareketleriniz bu evde için yeterli olur. Teşekkür ederim.
Oo.
Bu kadar yapmanız evde sizin için yeterli olur. Hani bizim evde yaptığımız bu kadar. Gerçekten çok yararlı oluyor ama 3 tekrar yapmanız lazım. Sakın pes etmeyin. Ve de rehavete kapılmayın. Ha ben basıyorum, artık gerek yok gibi düşünmeyin. Bu hareketleri ne kadar az yaparsanız o kadar az gelişirsiniz. İlk zamanlar ayağımın alt kısmında diken gibi şeyler batıyordu. Böyle şu şekilde yaparken o zamanla azalmaya başladı. Ayağınızın altında böyle batmalar falan hissedebilirsiniz. Bunlar çok normal şeyler. Zamanla geçecek. Hani evde yaptığımız hareketler bu şekilde. Allah razı olsun. Annem çok yardımcı oldu bana bu konuda.
Allah şifa versin bütün ayakta.
Yani herkese şifa versin. Yani bu şekilde video çektik. İnşallah yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın.